Urfa'nın sevilen yerel sanatçılarından Mehmet Sarıdoğan, arabesk müziğin usta ismi İbrahim Tatlıses'in şarkı sözlerinden ilham alarak şiir yazdı ve seslendirdi. Nil TV mikrofonuna konuşan Sarıdoğan, İbrahim Tatlıses'e seslendi.
Türkiye'de bir ilk. İbrahim Tatlıses'in şarkı sözlerinden bir şiir. Kim yazdı? Siz yazdınız.
Evet.
Gelmezsen gelme, eyvah neye yarar, aşk neye yarar demesine kanmayın. Aşk kalbimde yer almış da derdi, ben aşk için ölürüm de demişti.
Mehmet Bey, bu şiirden birkaç dize istiyoruz.
O zaman satırları aklımda ilk kerpiç, kerpiç üstüne kurduğu hayat binasından çıkıp ayağında kundurasıyla yürürken sanat yollarında o müthiş sesiyle kalbimize, gönlümüze taht kurdu büyük usta.
Kerpiç, kerpiç üstüne kurduğu hayat binasından çıkıp ayağında kundurasıyla yürürken sanat yollarında o eşsiz ve yanık sesiyle ruhumuza, aklımıza, gönlümüze girdi büyük usta.
Bize hikayesini anlatır mısınız?
Şimdi nasıl oldu? Önce şey diye, şaka diye başladım. 3-5 tane derken 109 tane şarkı ismi çıktı ortaya. Ve bu Türkiye'de büyük rekorlar kitabına da müracaat ettik.
Hı hı.
Yani böyle bir şey dünyada yok. İbrahim Tatlıses'in hayatını anlattım.
Yani İbrahim Tatlıses'in repertuarını ve şarkılarını şiire döktünüz.
Evet, sadece şarkı isimleriyle hayatını anlattım. Öyle diyelim. Zaten dinlediğinizde görürsünüz onu. Ve çok emeklerimiz oldu.
Hı hı. Hı hı.
3 ayda çektik. Neden 3 ayda? Çünkü müzenin açılışı, İbrahim Bey'in müzesinin açılışı yapılmıyordu. Başkandan falan zar zor izin aldık. Sağ olsunlar izin verdiler, öyle çektik. Açılışı beklediğimiz için 3 ay, 4 ay, 6 ay kadar sürdü. 5 ay sürdü.
Klip çekimi mi?
Evet, klip çekimi tabii.
Onun öncesi hazırlık ne kadar sürdü?
O bir ay, 1,5 ay falan.
Yani çok ciddi bir çalışma o zaman, değil mi?
Evet, evet, aynen.
Evet.
Çocukken yüreğine domdom kurşunu değmişti. Ama hayata hiç boyun eğmedi. Belki de hayatında nerelisin sorusunu duymayan tek sanatçıydı. Çünkü o ezelden Urfalıydı ve Urfa Sıra Gecelerini bütün dünyaya tanıtıp bunu zaten kanıtlamıştı.
Peki İbrahim Tatlıses bu haberi aldığında yorumu ne oldu?
Aynen. Yani bilmiyorum haberi aldı mı, seyretti mi çok bilmiyorum yani aslında. Yani seyretmiş mi bilmiyorum.
O zaman siz sanatçı mütevaziliğiyle çok duyurmamışsınız.
Yok yani ben, evet yani İbrahim Bey'i rahatsız edip de işte ben böyle yaptım demek istemedim doğrusu.
Bizim ekranlarımızdan biz duyuralım. Ama İbrahim Tatlıses de herhalde böyle bir emeği göz ardı edecek duyarsızlıklı biri değildir.
Evet, etmez. Etmez ama duymuş mudur bilmiyorum. Emin değilim yani.
O bir güneşti sesiyle dünyaya doğan ve o sese hayrandı Mehmet Sarıdoğan. Çünkü o varsa her şey tamam, o yoksa her şey eksikti.
Bu şiirin klibinde Urfa'nın en güzel, en gözde yerleri kullanıldı.
Aynen.
Bu da Urfa'nın tanıtımı anlamında çok özel.
Teşekkür ederim. Aynen.
Bir dilim beyaz peynirle Allah yalanı sevmez, ben köylüyüm sevgilim diyordu. Çünkü doğaldı, yapmacık değildi ve bu yüzden seviliyordu.
Emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun duyarlılığınız için. Sağ olun.
Senin sesinin yokluğunda başka tatlı sesin olmadığını anladık, anladık. Bize ayrılık şarkıları çaldırma ve sen hep bizimle kal.